Tekrarlayan gebelik kayıpları derken önce bir tanımlaması yapmak gerekir bu olayın. İki kere üst üste gebe kalınıp bu gebelik doğumla sonuçlanmıyorsa biz tekrarlayan gebelik kayıplarından bahsetmek durumunda kalırız. Tekrarlayan gebelik kayıplarının altında yatan en büyük sebep genetik faktörlerdir. O yüzden araştırmaya öncelikle anne ya da babanın genetik durumunu araştırmakta başlamalıyız. Daha sonra hastanın kanama pıhtılaşma mekanizması ile ilgili bir problem var mı buna bakılması lazım. Özellikle pıhtılaşmaya yatkın bir vücudu varsa annenin bu gebeliği kaybetme oranımız artmaktadır. Annenin immün sistemi, yani vücudundaki savunma sistemi bir gebeliği yanlış algılayıp kendisine yabancı bir faktörü algıladığı durumlarda düşükle sonuçlanabilir. Tanınması kolaydır, tedavisi kolaydır. Bir diğer faktör ise anatomik sebepler, yani rahime ait yapısal problemlerdir. Histeroskopi ya da rahim filmi çekilerek rahim içine ait problemler ortaya çıkartılabilir ve bunu tedavi edilebilir. Bütün bunların hepsine bakıldığında 100 hastanın 70'inde altta yatan sebep ortaya çıkartılabilir. Ama maalesef diğer 100 hastanın 30'unda ise maalesef sebep her zaman ortaya çıkartılamayabilir.